Ben gurme değilim. Çok isterdim ama bir şef de değilim. Sadece yemekle iç içe olmayı seven biriyim. Ben Ogün Sayın. Bu hikaye lezzetli yemeklerin, enfes görsellerin ve usta ellerin hikayesi. Gerçek İtalyan pizzası denemeye ne dersiniz? Baha Şef'in gastronomi tutkusu aileden geliyor. Türkiye'de gastronomi eğitimi alan Baha Şef, İtalya'ya gidip İtalya'nın en iyi restoranlarındaki bilgi birikimiyle buraya tekrar gelip kendi bir restoran açmış. Şimdi Baha Şef'in yanına gidip beraber güzel bir hamur açacağız ve güzel İtalyan soslarıyla gerçek bir pizza yapacağız. Hadi gidelim.
Kaç pizzamız var? Haydi. Hepsini yapalım. Hepsini bir fırına atacağız. Ha, altta mıydı? Hazır mıyız? iki, dört, altı, yedi. Haydi hazırlayayım, ben atmaya başlıyorum. Maltepe Üniversitesi gastronomi mezunuyum. Ama bu bölümü seçerken imkanlarım doğrultusunda tıp dahi okuyabiliyordum. Ama babamdan, abimden, büyük babamdan gördüğüm üzere vazgeçemedim yani. Bu tutku haline gelmiş bir meslek olduğu için ayrılamadık. bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş üç yıllarında babam Almanya'ya gidiyor. Almanya'daki ilk Türk restoranını babam açıyor. Döner üzerine bir geçiş yapıyor. Hatta Almanya'ya ilk döner, döneri getirenlerden biri babamdır. Gastronomiye ilk başladığım mutfak dersinde klasik müzikle derse başlamıştık. O anı hiç unutmam. Yani ilk bıçağı aldım diyemem, ilk tecrübemi aldım diyemem ama ilk o ruhu kalabalık bir ekiple, yani otuz otuz beş kişilik bir sınıfta hep beraber girdiğimiz bir anda klasik müzikle beraber mükemmel bir his hissediyorsun yani, keyiflendiriyor. Ve o yüzden mutfaktaki şefleri hep şey olaraktan görüyorum. Burası bir opera salonu gibi de düşünebilirsiniz çünkü burada bir sanat yapıyoruz. Sanat yönetiyoruz ve burada bir kişinin kemanı yanlış çalması tüm işi bozar. Pizza hamurumuz yapımına başlıyoruz. Biga hamurumuzla başlıyoruz ilk olaraktan. Gözümüzü doyuracağız ama biraz da ruhumuzu doyuralım.
Biga hamurumuz tamamdır. Fazla yoğrulan bir hamur değil. Birleşmesi olmayacak. Hatta kimisi bunu katı yapar, su oranını biraz daha düşük yapar. Bizim yaptığımız su oranı bir tık daha yüksek. Ülkemizde bulunan unlardan kaynaklı olan bir durum. Bir günde mayalanma süresi var. Ekşitip pizza hamurunu biraz daha lezzetlendirmek için yap yapıyoruz. Biga hamurumuz tamam. Buz kullanmamızdaki amaç da hamuru yakmamak. Bu hamurun bu tezgaha çıkarken yirmi dört derecede olması için. Hamurun pürüzsüzlüğü çok önemli. Bu şekilde tok kalmalı ve gördüğünüz üzere zaten mayalanması da gayet yerinde. Şurada zaten gözenekleri göreceksiniz. Anında hemen gözeneklenme başlıyor. İki türde patileme tekniği var. İki, bu şekilde içe doğru alıp buradan doldurup kapatıyoruz. Ardından çekiyoruz. Ve bu şekilde. İkinci yöntem, bunun yani benim yaptığım yöntem, bu daha çok kimsenin bilmediği bir teknik diyebilirim. İki elle yapmanın daha hızlı yöntemi. Bu şekilde yaparaktan hem daha hızlı hem de bana göre daha çok verim alıyor.
Burada da bizim yaptığımız hamur mesela iki ayrı hamurun birleşmesinden yaptığımız bir hamur. İlk önce bir biga hamuru yapıyoruz. Ardından bir hamur yapıp bu ikisini birleştirerekten servis ediyoruz. Ama fermentasyon oranı yüzde yetmiş iki yetmiş üçlerdeyiz şu anda. Yani Türkiye standartlarına baktığımız zaman hidrasyon olayı çok yüksek diyebilirim. Bu işin zirvesini Super Bros'ta gördüm. Tamamen İtalyan ailenin çalıştığı bir restoran. Almanya'nın en meşhur pizzacısı diyebilirim. Valentino var sahibi. Çok severim kendisini. Benim üzerimde de emeği çok büyüktür. Kendinin katkıları, açımıma kadar çok yardımcı olmuştur. Ve ürünün kalitesi ne kadar lezzetli olmasını gösteren kişi o diyebilirim.
Şefim açım. Hem de çok açım.
Şefim hemen çözelim.
Hemen çözelim.
Hemen başlayalım. Hızlı öğrenelim. Hızlı yapalım.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün Costata di Manzo yapacağız.
Tamam.
Füme antrikotlu, balzamik glazeli, cevizli, rokalı ama balzamik soslu rokalı.
Oh.
Bu yaklaşık yarım saat oldu yapıldı.
Yeni hamur.
Yeni hamurumuz. Yani bir fermante süresi yarım saat civarı olan hamurumuz. Bu birinci günü doldurmuş soğuk fermante uyguladığımız hamurumuz. Bu onun akşamına yapılmış hamur. Yani bu otuz saatlik civarı fermante. Bu kırk sekiz saate geçiyoruz. Burada üçüncü güne geçmiş oluyoruz. Aromatik değeri en yüksek, fermante oranı en yüksek hamur bu. Ekşi maya oranını daha fazla hissedebileceğimiz hamur burada.
Hamur hazırladıktan üç gün sonra mı sen pizza yapabiliyorsun?
Aslında bunların hepsi hızlı mayalandırmada uygulayabilirim. Dışarı çıkarttığım zaman hemen bunları kullanmaya hazır, dört beş saat sonra hazır olur. Ama buradaki amaç soğuk fermante uygulayaraktan daha lezzetli, daha kıvamlı, daha ekşi mayanın geçmesi lazım içine.
Lezzetli. Hmm. Biz üç günlük mayalanmış hamur kullanıyoruz.
Biz üç günlük olabildiğince işin durumunu ona göre ayarlayaraktan üçüncü gün kullanmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Hı hı.
Ama tabii ki bunların lezzetleri de güzel ama bundaki aroma, lezzet bomba.
Tamam, süper. Süper. O zaman bundan başlıyor muyuz?
Bundan başlıyoruz. İlk açımımızı göstereyim. Hamuru alırken hamurun olabildiğince bozmamaya çalışıyoruz ve şu şekilde ters bir şekilde bıraktım. Hamurun üzerini kapatıyorum. Sonra kenarlarını vermeye başlıyorum. Bunu evde yapacaklar merdaneyle de açabilir, hiç problem değil.
Heh, evde yapacaklar için bize güzel bir püf nokta. Bu hamuru evde hazırlamak isteyenler için mayalamasını nasıl yapabilirler, ne kadar bekletebilirler?
Mayalanmasını hızlı mayalandırma yapabilirler ve sadece yaş maya kullanmaları da yeterli olur.
Hı hı.
Çünkü burası ekşi maya bir tık daha zorlu bir durum. Her gün besliyorum, konuşuyorum, hatta yani yeri geliyor ilgileniyorum, seviyorum, yetmezse döküyorum, bir daha çoğaltıyorum.
Evet.
Yani her gün uğraş verdiğim bir konu. Ve düzenli beslenmesi çürüyen bir yapısı var. Çünkü canlı bir organizma diyebilirim.
Evet, ekşi mayayı zaten insanlar evde bu kadar uzun süre tutamazlar.
Çok daha zorlu bir süreç olur. O yüzden sadece marketten aldığınız için bir kilo una iki gram yaş maya koyaraktan, altı yüz altmış gram da su koyaraktan ve yirmi gram da tuz yeterli olacaktır.
Marketten aldıkları
Bunların hepsini karıştırıp on gram da zeytinyağı ekleyerekten karıştırıp hazırlayabilirler.
ne kadar bekletmek lazım hamuru iyi bir maya tutması için?
Yani tahminim oda sıcaklığında yirmi dört yirmi beş derecede altı saat yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Hmm, altı saat. Kimisi böyle evde yarım saat, bir saatte mayalandırıyor ya.
altı yedi saat. Yani işte iki gram koyduğumuzdan dolayı.
Hmm.
Şimdi ne kadar otuz gram koyarsak belki on beş dakikaya da istediğimiz kıvama gelebilir ama glutenin parçalanması gerekli.
Hmm. Gelir. İdeali. Tamam.
Gluten parçalanmazsa hamur elastikiyetini kaybeder ve iç içe geçmez.
İdeali beş altı saat evde hızlı mayayla bekletmek.
İdeali beş altı saat. Aynen öyle. Hamurumuzu ilk önce kenarlarını verdik. Ters çeviriyorum. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Ondan sonra hamuru buraya alıyorum. Bir vuruyorum böyle, ununu atıyorum. Tekrar vurdum. İtalyan usulü açış dediğimiz teknik. Bir elimle buraya atıyorum, diğer elimle kapatıyorum. Kapatıyorum, atıyorum.
Bu da tecrübeyle yapılabilecek bir şey anca.
Yani aslında bunu ben telefonu açıp koymuştum. O şekilde deneye deneye yapmıştım.
Hı hı. Deneye deneye yaptın.
Deneye deneye ya. Uğraş vermeden hiçbir şey olmuyor.
Olmaz.
Ve ardından zaten hamurumuz açıldı. Yani elastik bir hamurumuz var zaten.
Evet, incecik bir de yani.
Yani bu hamuru yırtmadan ne kadar büyütebiliriz? Hatta ona bir bakalım.
Peki küçük boy hamur, büyük boy hamur, sen de hepsi fix.
Hepsi fix boy. iki yüz yetmiş gram hamurdan yapıyoruz. Hepsi fix boy.
Öyle bir efsane var ya, bu zincir marketlerde küçük boyun hamuruyla büyük boyun hamuru aynı diye.
Yani ince açarsan daha fazla da çıkabilir aslında. Yani gördüğünüz üzere şu anda börek hamuruna doğru gidiyoruz.
Evet, bayağı da büyüdü. Un ne kullanıyorsun şefim?
Bu mısır unu.
Mısır unu. Hah.
Mısır unu bizim damak tadımıza bir tık daha uygun, yatkın bir ürün olduğundan dolayı. Normalde orijinali semolina'dır. Altını hafif unluyorum. Çevirdim, vurdum, çevirdim, vurdum, çevirdim, vurdum. Onlardan üstünden ayrındırdım. Sonra buraya hamurumuzu serdim. Gördüğünüz üzere her tarafı eşit.
Evet, her tarafı iç hamurda.
Buradaki hassas nokta her tarafının eşit olması. Bunun yuvarlaklığı şu anda çok yüzde yüz önemli değil. Çünkü fırının üstünde, küreğin üstünde tekrardan yuvarlaklaşacağız, büyüteceğiz.
Daha
Ama kenar olayı bu şekilde.
süper.
İçerisinde sadece fesleğen ve sarımsak konfi vardır.
Hmm. Zaten en önemli lezzeti veren şeylerden biri sos.
En önemli lezzeti bu zaten alırken göreceksiniz.
Hı hı.
Üzerine mozzarella ile kaplıyoruz. Ya bir üründe fazla ürün daha lezzetlemek değil.
Yani,
O yüzden her şeyin kıvamınca olmalı.
heh, onu söyleyecektim şimdi. Kimisi der ya bol malzeme şöyle bol. Bol malzeme dediğin lezzetlendirmiyor aslında ürünü.
Asla hiçbirinin tadının bir diğerinin önüne geçmemesi gerekli. Ya şu anda kullandığımız ürün gayet makul ve yeterli.
Bu sarımsak sosunu nasıl hazırlıyorsun?
Bu sarımsak konfi yaklaşık sekiz saat elli derecede pişiyor.
Hı hı.
İçerisinde biberiye, taze kekik, yani biberiye, rozmari var. Taze rozmari, kuru değil.
Oh.
Taze kekik, tane karabiber ve daha bir sürü lezzetlendirici baharatları var.
Baharatlar.
Ama genelde hepsi tazedir. Şu anki aşaması tamam. Üzerine atacağız.
Birçok insanın yapamadığı.
Aslında en basit kısım. En basit kısım. Alıyoruz.
Şu şekilde yanlardan ilk başta tutup büyütüyoruz. Tutup çekiyoruz. Sonra buradan bir daha. Sonra buradan bir daha büyütüyoruz. Şu anda istediğimiz büyüklüğe geldi. Bakıyorum eksik gördüğüm yerler var mı? Şuralar biraz gözüme eksik geldi. Ya biz de gramaj usulü yapıyoruz şaşırmamak için ama pizzayı büyütünce tabii ki ekliyorum.
Hı hı. Bazen
Çünkü eksik noktalar geliyor gözüme.
bu fırının özelliği dönüyor içinde.
Döner tabanlı olması. Ve taş fırındır. Odun ateşi kısmı var, sol kısmı odun bölmesi.
Bu sayede aslında her tarafı eşit derecede pişiyor.
Aynen öyle. Her tarafı eşit pişiyor ve istediğimiz derecede mükemmel bir kaliteyle pizza çıkartmakta.
Peki bizim bildiğimiz fırınlar olur ya, tek tarafta şey vardır, odun vardır. Başka bir tarafta yok.
Hı hı.
O bu kadar homojen pişirmiyor galiba.
Ya bu daha volkanik bir taş olduğundan dolayı nemlendirme yapmıyor.
Hmm.
Ya daha kaliteli bir pizza çıkartıyor diyebilirim. Bir şey demeye gerek var mı?
Ben başlıyorum.
Bir şey demeye gerek yok bence de.
Ben başlıyorum.
Başlayalım. Ben de acıktım bir saniye. Ben de bir...
Lütfen, lütfen. Beraber.
Bunun olmazsa olmazı roka. Rokasız olursa...
Bana rokasız yedirdin.
Tamam. Şöyle yapalım gel.
Kendine rokalı. Hmm.
Nasıl farkı?
Evet, roka çünkü tadını tamamlıyor değil mi?
Tam o eksik tadı tam olarak roka veriyor.
O zaman
O şekilde devam.
sabaha kadar yerim. Hafif ya. Yani içinin boş olması.
İşte o ekşi mayanın
Öf.
bazı şefler görüyorum ya da tariflerini saklayan, farklı şeyler yapan, yani gör, görüyorum bazen ama bence bu böyle olmamalı. Bizim hepimizin gelişmesi açısından bir aktarım olmalı. Bir, bir küresel bir miras gibi de düşünebiliriz ya da tarihi bir miras olarak da. Ben bu pizza hamurunu çalışanlara ya da personele aktarmazsam benim burada kazancım yok ki. Zararım var.
Şefim aç karnımızı bir ufak doyurduk en azından.
Şimdi bir başlangıcı geçtik diyelim.
Bir, bir başlangıca geçtik.
Şimdi daha rahat rahat yapabiliriz.
Şimdi hamuru aldım. Benden bak.
Şimdi ortaları aynen öyle. Kenarları ezmiyoruz. Buradaki püf nokta kenarları ezmiyoruz.
Kenarları ezmiyoruz.
Süper gidiyorsun. Biraz da un verelim.
Hmm.
Bu biraz tırnaklı ekmek gibi falan oldu ama.
Yani şöyle uçlarını bastırırsan, şu kısmı kullanırsan daha rahat açarsın.
Ha.
Şimdi bunu bir ters çevirelim. Bence gayet güzel gidiyorsun.
Hmm. Kenarlarını ezmiyorum.
Evet, aynen öyle. Kenarlarını verdik şu anda. Şimdi bir sonraki aşamamıza geçiyoruz.
Evet.
Tutuyorum bu şekilde iki elimin içine.
Hı hı.
Kenarları ezmeden çekiyorum, döndürüyorum. Çekiyorum, döndürüyorum. Aynen bu.
Tutuyorum, çekiyorum. Bir hamuru büyütüyorum aslında.
Aynen. Aynen öyle.
Kenarları ezmemeye çalışıyorum.
Evet. Aynen öyle. Süper gidiyorsun.
Hı hı. Hamuru hala yırtmadım.
Ben gidiyorum artık. Bana ihtiyaç kalmadı yani. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Şu an istediğimiz boyuta geldi. Sağ elimizi üstümüze koyuyoruz.
Ununu mu alıyorum?
Koyuyoruz.
Tamam.
Kaldırıyorum. Ondan sonra şöyle bir vuruyorum.
Unlarını döküyorum.
Onları döküyorum. Fazla onu istemiyorum.
Aldım.
Aynen.
Kaldırdım.
Vurdum.
Vurdum.
Vurdum bir daha. Ondan sonra buraya seriyorum.
Artık serebilirim. Hı.
Baksana içinde hava bile kalıyor.
Şefimiz kim? Tabii ki de.
Gayet başarılı. Vallahi ilk açış işlerine bu kadar güzel açan ilk defa görüyorum.
Elim yatkındır şefim. Evde falan severim bir şeyler yapmayı.
Belli oluyor. Gayet güzel.
Şimdi
Şöyle bir püf nokta var. Hamur açı koyduktan sonra ne kadar az oynarsan o kadar iyi. Şu anda mesela şu şekilde dokunmam çünkü hamur ısınıyor.
bozmamak için. Hmm, tamam.
Tabaka ısındığı için doku, her dokunmam bunu eritiyor, çökertiyor, yırtılma olasılığını arttırıyor.
Doğru. Açtığım güzel hamura dokunmuyorum o zaman.
Aynen öyle.
Ne yapıyoruz şefim şimdi? Ne koyuyoruz?
Şu anda trüf sosumuz var.
Bu mu?
Evet.
Trüf sosumu aldım.
Trüf sosunu yuvarlak daire çize çize içerisine yerleştiriyoruz. Daha bol dökebilirsin. İçine, iç kısmını ama. Aynen öyle.
Biraz öyle oldu ama.
Biraz daha şöyle gidersen daha güzel olabilir. Tamamdır.
Üzerine biraz mozzarella koyuyoruz.
Üzerine mozzarella koyuyoruz.
Ya şu mozzarella da efsane bir şey değil mi ya?
Bu fior di latte'nin kesilmiş hali diyebilirim.
Bunu da mı İtalya'dan getiriyorsun?
Bunu İtalya'dan getirtmiyorum.
Burada.
Bu burada. Ama özel üretim yani. O şekilde söyleyeyim. Şu an tamam. Üzerine şu, şöyle göstereyim.
Mantar.
Mantarlarımız fırınlanmış.
Ben
Odun fırınında fırınlanmış mantarlardır bunlar. İçerisinde kestane, kültür, istiridye.
Oo. Oo, ben mantar çok severim. Birçok insan mantar sever de ben bayılırım mantara.
Mantar seven bir insan bu pizzada daha fazla bir şey bekleyemez yani. O şekilde söyleyeyim size. Şimdi atıyoruz. Deneyelim hadi.
Pizza yalan olmasın.
Deneyelim. Bir şey olmaz, bence yaparsın.
Yalan olmasın pizza.
kırk beş derecelik eğimde aynen öyle. Şu anda girdim, aldım. Birazcık daha aşağı indir. Ha, süper.
Giriyorum.
Direkt gir. Hiç düşünme. Bu ya. Geri çek şimdi biraz.
Birazcık sağ.
Hı.
Aynen bu. Şimdi bunu büyütüyoruz burada.
Ha, burada büyütüyoruz.
Ben tutuyorum, sana yardımcı oluyorum.
Buradan tutuyorum.
Aynen öyle.
Buradan tutuyorum, büyütüyorum.
Uzatıyoruz ama kenarlarını ezmeden. Yani şu şekilde göstereyim bir tane sana.
Sen göstersen güzel olacak. Ezeceğiz yoksa.
Buradan yukarı kaldırıyorum. Buradan aşağı çekiyorum. Ondan sonra kenarlarını hafif dokunuşlarla bozmadan yuvarlaklığı sağladık. Şu anda istediğimiz yuvarlaklığa geldi. Yine bakıyorum eksik gördüğüm bir yer var mı? Şurası biraz gözüme takıldı. Ekledim.
O zaman gönderiyorum.
Fırına gönderebiliriz. Sahne sizin. Bakmama bile gerek yok. Mükemmel oldu. Tek de attım.
Tek de attım.
Dükkanda yattığım günler de oldu. Gece uyurken reçete yazdığım da oldu. Ya gelen insanları zaten anlayabiliyorum. Emeğinin karşılığını alıyor muyum, almıyor muyum? Bazen mesela almadığını düşündüğüm pizzalar var. Gece uyuyamıyorum. Reçete yazmam lazım, geliştirmem lazım çünkü. Hayal kuruyorum. Ne eklesek daha güzel olabilir bir pizzaya? Ya çünkü bir pizzaya kekik eklemek var. Bir de o kekiğin yöresel olaraktan eklemek var. Ankara yöresinden gelen bir kekikle ya da normal aldığımız kekiğin arasında dağlar kadar fark var. Ve bunu Ankara yöresinden aldığımız kekiği de üç farklı dağ kekiğiyle tomurcuk kekikle birleştirdiğimiz zaman sadece bir kekik bile damak olaraktan uçurabilir.
Oh.
Şimdi en önemli kısım, bakalım açabilmiş miyiz?
Bunu nereden anlayacağız? Açabilmiş. Ha.
Çok basit bir yöntem var. Yine gösterdiğim gibi akmıyor. Malzeme akmayacak. Bu şekilde kalacak.
Evet.
Bu hem malzemenin bol olmadığı hem de az olmadığı, her şeyin kıvamında olduğunu gösteriyor.
Mükemmel.
İştahımı kabarttı yani. Bazı kişiler trüf yağını çok sevmez. Biraz ağır, yoğundur ama ikimizin de seveceğine kesinlikle eminim.
Severim.
O yüzden trüf yağı damla damla, bu çok fazla olduğu zaman acılık katabilir.
Ne döküyoruz? Trüf yağı.
O yüzden şu şekilde damla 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 veriyorum.
Benim yaptığım pizzayı tadına bakar mısın?
Ben bir deneyeyim. Şimdi çökmezse zaten aldığım gibi çökmezse bu iş tamam. O bitmiştir.
Bitmiş midir?
Şöyle hemen bir şey yapalım.
Fena değil.
Mükemmel.
Azıcık yamuldu ama
O normal. Artık pizzanın malzemesinden de olsun. Deneyelim bakalım.
deneyelim.
Bahsettiğim aroma buydu. Trüf sos, mozzarella ve dört çeşit mantar, üzerine de trüf yağı.
Ben aromatik şeylere bayılıyorum. Öf.
Yani bunun üstüne bir trüflü pizza yok.
Öf.
Mantarlı bir pizza yok.
Mantarı zaten çok severim. Pizza ile beraber efsane olmuş.
Mantar seviyoruz dedik. Dedin ki bizde mantar çorbası var.
Bunu tatmadan olmaz.
Tamam. Ne çorbası?
Bu Türk mantar çorbası yapacağız. Bu çorbanın en büyük özelliği toprak tadını sonuna kadar almamız.
Hı hı.
O mantarın yetiştiği bölgeye kadar hepsini hissedeceğiz.
Hepsini hissediyorsun. Senin tarifin mi?
Bu benim tarifim. Her şey bana ait.
Nasıl buldun?
Bu pizzada da trüf sos yapmıştık hatırlarsan.
Evet.
O sosu çorbada da değerlendirmek istedik.
Hmm, güzel.
Ve farklı bir versiyon yapıp ona farklı buna farklı değil ama ortak bir ürünü paylaştırabiliyorsak hem bu bizim maliyetimizi kısar hem de işçilik masrafımızı kısar. Her açıdan bize kârı var. Sosumuzu koyarken bu sosun içerisinde sütünü aromatikleştirmek için taze soğanla, normal kuru soğanla, birçok tane karabiber, biberiyelerle sütü dinlendiriyoruz ve kaynatıyoruz.
Kaynatıyorsun.
Bir gün bekliyor. Ardından birleştiriyoruz kremayla ve tereyağıyla bağlı, bağlıyoruz.
Süper. Tereyağlı güzel bir sosumuz.
Ve çok hafiftir. Ve bu çorbada, bu çorbanın olmazsa olmazı gramajı.
Hepsi gramajlı değil mi? Ha, gramaj.
Bir gram şaşması bile tadını bozabilir. Bu sosun en büyük özelliği kestane mantarını kavuraraktan yapıyoruz.
Kestane mantarını kavurarak.
Kestane mantarı kavruluyor ve yanık, simsiyah bir moda geçiyor.
Hı hı.
Simsiyah olması kestane mantarının içindeki o aromayı farklı bir levele çıkartıyor.
Komple veriyor. Süper.
Ve en sonunda trüf ekliyoruz. Aynı orantıda trüf ekliyoruz, baymayacak düzeyde. Ve zaten tadından o yüzden topraksız demememin sebebi o.
Tabii ki bu da gramajda.
Bu da gramaj. İçerisine yine mantarımızı ekliyoruz.
Pizzada kullan-, kullandığımız mantarla aynı.
Pizzada kullandığımız yine mantar. Aynen öyle. Ondan sonra ocağımıza alıyoruz.
Bunu nasıl buldun onu merak ediyorum. Yani gece rüyanda otururken, şey gece rüyanda uyurken mantar çorbası yapmalıyım deyip malzemeleri mi düşündün? Yani
Ya daha çok biz de insanlardan aldığımız istekler doğrultusunda yönleniyoruz.
hmm, talep geldi, çorba geldi.
Hep çorba çorba deniliyor. Ya şimdi San Marzano domates çorbası tamam var. Bizde de var.
Hı hı.
Güzel mi? Güzel. Ama bir bu değil. Bu, ya bunu dışarıda yiyemeyeceğiniz bir lezzet anlamına geliyor.
Farklı bir şey bu. Bu da zaten seni burada özel kılan şeylerden biri.
Bu da aynen o şekilde.
Şefim ne kadar kaynatıyoruz bunu?
Fokurdadığı zaman tamamdır. Mantarın içindeki suyla şu anda krema birleşiyor. Aromatik lezzetler birleşiyor şu anda. Yediğiniz her bir kaşıkta
Sabırsızlıkla bekliyorum.
aroma şeyi gelecek yani.
Çok çorba seven bir adam değilim normal şartlarda. Sevmem derken içmem değil. Yani tercih etmiyorum. Ama şu an bunu sabırsızlıkla bekliyorum.
Çorbamız kaynadı. Şimdi üzerine bir şey mi koyuyoruz?
Şimdi üzerine kavrulmuş porcini tozu koyacağız.
Kavrulmuş por- Bunu sen mi yapıyorsun yoksa?
Bunu ben yapıyorum yine. Porcini'yi hazır alıyorum tabii ki ama seçerekten alıyoruz bunları.
Hı hı. Yani dışarıdan duyduğum, gördüğüm
Yerli üretim değildir. Ve yine trüf yağımız.
pizzada yediğimiz trüf yağının aynısı.
Evet. İki fıs bunun için yeterli olacaktır. Çünkü zaten içerisi full trüf.
Hı hı.
Bunu içmeden önce bir tık böyle karıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere mantar var zaten içerisinde.
Aroması birbirine karışsın.
Trüf yağı olduğundan dolayı bir kaşığa gelmesini istemiyoruz çünkü.
Ha.
Şimdi tadına bakabilirsiniz.
Bundan sonrası benim.
Nasıl?
Şefim sen kendine yaparsın artık.
Afiyet olsun.
Yağ mı bunun bu şeyini veriyor yoksa krema mı? Yani
Ya dediğim o aslında krema tadı da çok baskın gelmez. Trüf tadı da çok baskın gelmez.
yani
Topraksı tat dediğimiz olay da çok fazla gelmez ama hepsini alırsınız içinde.
ama inanılmaz lezzetli bir şey ya. Yani bir çorbadan alabileceğimiz maksimum verim bu olabilir yani.
Yani şu anda bu çorba için sadece çorba içmek için gelen misafirlerimiz bile var. Ben gidiyorum, dayanamayacağım.